Elmalı İlçe Jandarma Komutanlığı. Rahat. Zon. Tüfek az. Dikkat. Sağ. Bak. Jandarma Binbaşı Barış Kalender. Elmalı İlçe Jandarma Komutanı. Elmalı İlçe Jandarma Komutanlığı bir subay, bir astsubay, 25 erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Sizler de sağ olun. İleri bak. Arkadaşlar, faaliyetlerinizi yakından takip ediyorum. Bu özverili çalışmalarınızdan dolayı sizden gayet memnunum. Hepinize başarılar dilerim. Sağ ol. Barış Binbaşım, içeri geçelim.
Emredersiniz komutanım. Ergün emir komuta sende. Emredersiniz komutanım.
Sen nerelisin asker?
Şehmus Durmuş Diyarbakır, emret komutanım.
Vay Diyarbakırlı. Sende ne hançer varmış.
Sağ olun komutanım.
Kahvemizi içelim. Sonrasında ilçe merkezine inelim. Halkla, esnafla konuşalım. Onlarla zaman geçirelim.
Komutanım, siz de uygun görürseniz bunu başka bir zamana erteleyelim.
Niye? Bütün güvenlik önlemlerini almışsınız. Daha ne olacak? Ben buraya ziyaretim yöre insanı için moral ve güven kaynağı olsun diye geldim. Aralarına karışmazsam ne anlamı kalır? Bu vatanın sizler gibi asker olduktan sonra cehenneme bile girer çıkarız evelallah.
Ne yapıyorsun sen ya? Ödümü kopardın.
Ne işin var senin burada? Herkes paşanın yanında sanıyordum.
Namık'a bakıyorum işte. Sen bu kadar endişelendiğine göre vardır bir şey dedim ben de. Yani üzülmeni istemedim.
Barış Binbaşı'nın emri.
Ya Barış Binbaşı'nın emri. Necmi Uzman da kontrol ediyor. Mersin'de annesine gitmiş olabileceğini düşündük biz de.
Annesi hasta. Ablasını aradım. Dünden beri Namık'tan haber yok. Onlar da ulaşamıyorlarmış. Hem Namık haber vermeden, veda etmeden gitmezdi.
Her şey için sağ ol kardeşim. Hakkını helal et. Allah razı olsun.
Helal olsun. Yolunuz açık olsun.
Bas lan bas bas. Bas.
Ne yapıyorsunuz lan burada? İn.
Asker abi vallahi yaptıracağım abi söz. Hava olsun diye yapıyoruz. Ceza yazma ne olur.
Bin arabaya bin. Yürüyün buradan.
Devam et hadi. Hadi.
Paşam, paşam, paşam. Ay Ahmet paşam benim ya. Vallahi ben sana dargınım paşam.
Zühtücüğüm vallahi haklısın. O kadar söz verdim bir türlü gelemedim.
Sen de haklısın onca işin arasında. Ama her zaman beklerim. Yenge hanım nasıllar? Artık oğlanı evlendirince rahatlamıştır herhalde.
<laughs> Yok ya, daha kötü oldu. Oğlu evden gidince bir tek ben kaldım elinde. Olan bana oluyor yani. <laughs>
Bu size bahsettiğim kişi. Şahin Efendi. Elmalı postasını basan arkadaşım.
Hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Şahin Bey'i yakından tanıyorum. Sağ olsun Zühtü Bey her sayıyı yolluyor bana. Oğlunuz için tekrar tekrar başsağlığı dilerim. Allah mekanını cennet eylesin.
Vatan sağ olsun komutanım.
Paşam her zaman beklerim. Eşinize selamlar, saygılar efendim.
Sağ olun. Sağ olun.
Saygılar efendim.
Haydi be. Komutan gibi komutan. Sen var ya bunu cephede göreceksin. Aslan gibi kükrer Ahmet Paşam benim be.
Zühtü, sen daima benim gazeteyle dalga geçerdin.
Niye?
Paşa'ya mı gönderiyorsun her sayıyı?
Tabii canım. Senin ne kadar boş işlerle uğraştığını paşa da görsün istedim. Şahin Efendi. <laughs>
Çek elini be. Tövbe estağfurullah. Seni adam yerine koyan da kabahat. Bir de dalga geçiyor.